Merhabalar, İğnem Batmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bugün bu çok güzel yazmaya çok güzel bir modelle geldim. Çıtı pıtı harika bir model yapacağız arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Bunu da sizlere belirteyim istedim. Evet arkadaşlar, dilerseniz modelime başlayalım. Başlamadan önce ip numaralarımı sizlere söyleyeyim. Altın Başak beş yüz seksen beş petrol yeşili numara, numarası arkadaşlar. Nar çiçeğimin rengi nar çiçeği diye geçiyor olması gerekir. Evet, nar çiçeği arkadaşlar. Leylak marka. Altın Başak ve leylak karışık kullanıyorum ben arkadaşlar. Sizler de nasıl isterseniz. dört yüz yirmi üçte e, bu mürdüm tonundaki rengimizin numarası arkadaşlar. Yazmamda olan renklerden kullandım. Bu rengin biraz koyusunu kullanmak istedim. Evet, dilerseniz modelime başlayalım. Modelime başlamadan önce yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Beni izleyen arkadaşlarıma da çok teşekkürler ediyorum. Evet arkadaşlar, yazmamda bu kadar boşluk kalmış. Bu boşluğa sizler için hemen bir modelimi yapayım. Evet, kuyumcu kafesiyle başlıyoruz arkadaşlar. Hemen zürafaya batıyorum ve tepesine geliyorum. Ve tepesine geliyorum. Yandakinden devam ediyorum. Ve yine yan tarafa batıyorum. üç tane kuyum, kuyumcu kafesi yapalım.
Yanına iki tane zürafa yapıyorum. Bir de üçüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü zürafayı da yaptıktan sonra üçüncü zürafamın üzerine geri dönüyorum. Buraya bir tane fil dişi yapıyoruz. Bu fil dişimizin tepesine çıkıyorum. Buraya üç tane pipirik yapıyorum arkadaşlar. Ve üç. Bu şekilde üç tane pipirik yapıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Evet. Şimdi tekrar buraya bir fil dişi için yine bir pipirik yapıyorum. Ve tepesine geliyorum. Bu tepesinden bu tarafa bir köprü oluşturuyorum arkadaşlar. Bu köp bu köprümüzün içine de üç tane pipirik yapıyorum. Bu köprümüzün içine de fil dişi yapıyoruz. Bu fil dişimizin tepesine geliyorum. Buraya da üç tane pipirik oluşturuyorum. Bu şekilde tekrar aşağıya iniyorum. Fil dişimizi ilk yaptığımız yere batıyoruz.
Buradan da yine e, ilk fil dişimizin üstüne geri geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki fil dişimizin aynı şekilde üç pipirik de buraya yapıyoruz. üç. Tekrar buradan aşağıya iniyoruz. Evet. Bu şekilde modeli tamamlıyoruz. Daha sonra yandan zürafa yaparak iki tane zürafa yapıp sonra yine kuyumcu kafesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yine üç kuyumcu kafesi yapıp aynı işlemi tekrarlayacağız. Daha sonra pipiriklerini yapacağız. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, birkaç tane yaparken e, üzerlerin pipiriklerini de gittim. Ve son pipiriği de sizinle yapacağız. Modelim bu şekilde olacak. Son pipiriğimizi de tamamlayalım. Şimdi her yaptığımız bu üçlü pipiriklerimizin ortasındakine küçük bir sık iğne şeklinde pipirik yapıyoruz. Bir düğüm atalım ve buraya küçücük bir pipirik yapalım. Ve ipimizi kesmeden en üstün ortasına da yapalım. Daha sonra iplerimizi kesip temizleyelim. Buraya da yine aynı küçücük bir pipirik ve aşağıya da küçük bir pipirik yapıyoruz. Hepsinin ortasına batıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu iplerimizi temizleyelim.
Evet. Modelim bu şekilde çok çıtı pıtı, çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Çok tatlı, çok hoş bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Deseni de yazmamın böyle güzel çiçekleri var. Petrol yeşili bir yazma. Ve modelim de böyledir arkadaşlar. Ee, ben ütülemedim arkadaşlar henüz. Ütüleyince daha hoş, daha güzel duracaktır eminim. Bu modelimi bu şekilde yaparsak arkadaşlar, fiyat kısmına gelecek olursak iki yüz elli T L'ye yapılabilecek bir model arkadaşlar. Ee, tabii ki sizler de yine kendi e, fiyat bilginize göre fiyatlarınızı belirleyebilirsiniz. Ee, benim düşüncem iki yüz elli T L'ye yapılabilir bir model diyorum. Tabii malzemeler karşı taraftan olmak üzere. Evet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kapatmadan önce kanalıma abone olup beğeni yapıp zil butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdiden sizlere kolay gelsin diyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.